Hello. Ay sizlerle ayrı kaldık bayağıdır. Tabii ki siz bu farkı anlayamıyorsunuz ama ben vlog çekmediğim için o süre zarfında anlayabiliyorum. Ee, şu montumu çıkarayım bir dakika. Arkadaşlarım bugün günlerden cuma. Ee, dün çok ufak bir çekim yaptım. Bayağı bir az. Yani böyle e, kayınvalidemlerdeydim. Sarma falan sardık. Onları gösterdim galiba. Bugün de Kur'an'ımız vardı. Kayınvalidem Kur'an okuttu evde. Ee, ama kalabalık değildik tabii ki de. on, on iki kişiydik. Sadece kız kardeşleri vardı. İşte onun çocukları vardı. Yani sık sık görüştüğümüz kişiler. Kur'an okuttuk bugün. O yüzden erken falan kalktım. Oraya gittim. Her neyse. Eve geldim. Saat sekize geliyor. Markete uğradım. Birkaç bir şey aldım. Bardaklarım artık e, gittiler. Gerçekten kırıla kırıla hepsi mahvoldu arkadaşlar. O yüzden de bardak aldım kendime. Bundan aldım. Fiyatı böyle üçlü on iki doksandı. O yüzden iki adet aldım. Ee, bir de bunun büyük boyu vardı. Ama ben küçüğünü aldım. Artık büyük bardak almak istemiyorum. Büyük bardağım var çünkü. Bu küçükler daha iyi oluyor. Bunlar makineye atılacak. O yüzden oraya postalıyorum. Ekmek aldım. Daha yemek yemeyiz büyük ihtimal ama ne olur ne olmaz. O yüzden şu hazır böreklerden aldım. Ee, Mert acıkabilir. Mert'i biliyorsunuz. Acıkırsa dedim ki bir çay koyarım. Yanında börek yaparım. Ee, yemiş oluruz. Bisküvi aldım. Bizim evde bisküvi stoğu bitmez. Yine bisküvi aldım. <laughs> Gözüme sokuyordum. Türk kahvesi aldım. Sosis aldım. Bir de e, Magnum'un şu dondurmasını aldım. Double karamel diyor. Daha önceden yemedim. O yüzden yemek için aldım şimdi. Bir de e, şu poşet çaylardan aldım. Biz poşet çay kullanıyoruz akşamları falan. E, direkt düdüklü şeyim var ya, demliğim o yanan. Onda hemen olduğu için. O yüzden Mert de seviyor yani. Aldım. Normalde Doğuş'unkini alıyoruz ama bu Kardem, Karadem markası. E, geçen gün Instagram'da birinde gördüm. Ve gayet güzel olduğunu ve e, işte Doğuş'a falan o kadar para vermemizin gerek olmadığını falan söylüyordu. Doğuş'unki yirmi liraydı. Yok pardon, Lipton'unki yirmi liraydı. İçinde çok çok az vardı. Bu Karadem markası kırk sekiz adet var içinde ve sekiz lira mı dokuz lira mı ne arkadaşlar. Denemek istedim. Bakacağız. E, beğenmezsek de yine Lipton veya Doğuş'un alırım. E, ikisini karıştırıp yaparım diye düşündüm. Ziyan olmaz yani. Öyle.
Artık e, bugün de zaten çekecek bir şeyim yok. Bu arada bugün kahvaltıya gittik Mert'le. <laughs> Gerçekten yıllar sonra gibi falan oldu yani. E, kahvaltıya gittik. Kahvaltımızı falan yaptık. Güzeldi. Gerçekten iyi geldi. Öyle arkadaşlarım, ben şimdi kapatıyorum dedim. Öyle bir aldıklarımı göstereyim. Artık sizlerle yarın devam ederiz videoya. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Arkadaşlar inanın ki kaç gündür böyle video çekemiyorum. Bilmiyorum, başlıyorum. Devamı gelmiyor. Bir garip modlara girdim. Böyle bir YouTube'dan soğudum gibi oldu. <laughs> Video çekesim gelmedi. Gerçekten e, biraz garip oldum. Ama inşallah bugün e, bu videoyu bitireceğimi ümit ediyorum. Bugün günlerden pazar. Şimdi bir markete ineceğim. Patates falan yoktu evde. Akşama tavuk yapacağım fırında. O yüzden inmem gerekiyor. E, makyaj falan da yapmadım. Dediğim gibi bu aralar değişik modlardayım. Ben de çözemedim. Ama belki geldiğimde enerjimi yerine getirmek adına bir makyaj <laughs> yapabilirim şu anda, bilmiyorum. Neyse, o zaman hadi çıkalım. Umarım güzel bir gün olur. Bu arada saat bayağı bir geç. Onu da söyleyeyim. Saat üçü yirmi geçiyor. Düşünün yani. O kadar ki geç.
Ben marketten geleli bayağı bir oluyor arkadaşlar. Sadece patates aldım zaten. Ee, biraz da canlı yayın yaptım. Uzun süredir YouTube'da olmadığım için tabii siz bunu fark etmiyorsunuz. Ee, şimdi ne yapacağım? İlk başta bir banyomu temizleyeceğim. Hemen klozet, lavabo ve duşakabini temizleyeceğim. Ondan sonra da e, tavuğumuz çözülmüş mü? Evet, çözülmüş. Daha sonra tavuğumuzu soslarız, dolaba atarız. Mert geldiği zaman da fırına süreriz diye düşünüyorum. Bir de e, tekli koltuğu silmek istiyorum. Mert'in odasındaki. Çünkü uzun süredir o odada takılıyorum ben. Ve ciddi anlamda kirlendi. İlk önce <coughs> ay, şu banyoyu bir temizleyelim hemen sizlerle hızlıca. Ondan sonra da tekli koltuğumuzu silelim. Hafif şöyle bir nemli bezle güzelce rengini açalım. Şimdi dün ben klozetimi yıkayıp da yatmıştım arkadaşlarım. O yüzden bu farmasinin genel temizleyicisi var. Ee, bununla hemen bir klozetimizi sileceğiz. Dediğim gibi akşamdan yıkayıp yattığım için şimdi uğraşmak istemiyorum. İçine yine bir çamaşır suyu dökelim ama. Yine bir fırçalayalım. Zaten temiz dediğim gibi. Tamam. Duşakabini de silecektim. Duşakabin spreyim bitmiş. Ee, onu artık yarın silerim. Zaten benimki cam olmadığı için öyle lekeleri falan belli etmiyor. O konuda rahatım. <laughs> Onu artık yarın silerim. Öyle bir pislik de yok zaten. Ben şimdi devam ediyorum. Es verdim size bir. Hatta onu kullanmayayım, şeyi kullanayım ya. Durun. Hazır almışken. Ee, Farmasinin bu V C temizleyicisini kullanayım. Evet, mantıklı. Yine nasıl zekiyim ama.
Evet. Biraz çamaşır suyu kıvamında. Bunun iki dakika kenarlarında sıktım şimdi. iki dakika hemen bununla bir silelim bakalım. Evet, banyoyu temizledim arkadaşlarım. Şimdi hemen e, kovama su koydum. Şu tekli berjeri bir sileceğim. Bunun için de farmasinin genel temizleyicisini kullanıyorum. Ben böyle şeylerde halı silmedir, cam silmedir, her şeyde kullanıyorum genel temizleyicisini. O yüzden şimdi onu kullanacağım. Hangisi? Şu. Şey de aldım. Ee, çamaşır leke çıkarıcısını da aldım. Bunu da deneyeceğim bir gün sizlerle. Şimdi hemen bundan koyuyorum şöyle. Fazla doldurmadığım için şöyle iki kapak koysak yeter. Evet. Lif kalmamış evde ya. Ben normal böyle lifle siliyorum şeyleri de. Biliyorsunuz ki ben sarı bez stoğu olduğu için sarı bezle sileceğim o yüzden. Saatte dört buçuğu geçiyor vallahi. Hadi bakalım, suyumuzu aldık. Gidiyoruz. Gidiyoruz efendim. Böyle her güne bir iş yapıyorum. En azından devamlı temizlik yapmaktansa kendimi sıkıştırmıyorum. Bunu halledeceğim. Yarın da artık kapılarımı silerim, petekleri silerim vesaire derken bu şekilde büyük işleri bitiriyoruz. Evet, ben şimdi geçiyorum işe. Evet. Berjeri silme işlemi bitti. Aslında silme amacım kirli değildi bu arada. Yeni sildim sayılır da ben şu kenarına çay döküldü geçen akşam. Ee, o yüzden sildim. Şimdi hemen orayı güzelce süpüreceğim. Hemen bir de sileyim bir kat yerleri de. Şuradan bezimi ayarlayayım bir dakika, yer bezimi. O oda temizlensin en azından. Kapısını da hatta sileceğim şimdi. Bir oda bir odadır arkadaşlar. Ay bunun içine boşaltmamışım. İnşallah şarjı vardır. Şarjdan çıkarmışım. Neyse. Şurayı halledeyim. Oy. Geliyorum. Evet, ben şimdi işleri kolayladım arkadaşlar. O yüzden hemen şimdi tavuğumu hazırlayacağım. Saat beş buçuk ama fırına sürmeyeceğim. Biraz dolapta dinlendireceğim. Şimdi biraz yoğurt koyacağım. Bir kaşık yoğurt. Zaten dört tane tavuğum var. Biraz salça.
Biraz sıvı yağ. Ay. Sıvı yağ şeye koymayı unuttum. Siz söyleyin. Yağdanlığa koymayı unuttum. Neyse. Sıvı yağ. Şöyle tezgahın üstüne bırakayım. Ondan sonra onu halledeyim. Daha sonra sarımsak rendeleyeceğim biraz. Sarımsağımızı da rendeliyoruz. Evet. Şimdi bunu bir çırpalım. Minnoşlarım. Bu arada bulaşık makinesini çalıştırdım. Onun sesi geliyor. Daha sonra tuzumu ekliyorum. Okey. Biraz nane ekleyeceğim. Kekik. Tavukta olmazsa olmaz. Biraz bol. Pul biber. Toz biber. Tamam. Bir kere daha çırpıyoruz. Ben biraz da su koyuyorum arkadaşlar. Ilık su. Çok az ama biraz böyle e, sosumu sulandırmak için. Tamamdır. Şöyle. Şimdi tavuklarımı içine atacağım. Güzelce soslayalım. Ondan sonra da buzdolabına atalım. Mükemmel. Her taraf şu anda rahat rahat oturup kitap okuyabilirim. Evet. Ama bu odada okuyamam. Koltuk hafif nemli. Oturma odasına gideyim ve kitabımı okumaya devam edeyim ben. Şimdilik sizi öpüyorum. Daha sonra görüşürüz. Mert'in gelmesi yedi buçuk sekizi bulurmuş minnoşlarım. O yüzden e, yemekleri şimdi yapmıyorum. Saat altıya geliyor. Kayınvalidemi aradım. Şimdi gel bir kahve içelim diye. O geliyor bize. E, yedi gibi artık fırına tavuğu sürerim. Bulgur pilavına okey dedi. Bulgur pilavı yapacağım. O fazla sevmiyor benim bulgur pilavımı. Çünkü onlar daha farklı yapıyorlar. Daha önceden söylemiştim. Çok küçük bulgur ve sulu yapıyorlar. Ben de öyle yapmıyorum. Ama yerim dedi. <laughs> Mecbur yiyeceksin dedim ben de. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle bir ortalığa baktım dağınıklık var mı diye de yok. Tamamdır. Bir kahve molası verelim kayınvalideciğimle. Şu odanın da kapısını açalım. Mis gibi kokuyor var ya. Oh vallahi oh. Size şeyi göstereceğim. Allah'ını seviyorsanız şu kokudan alın arkadaşlar. Bim'den aldım. Ee, abi bu kadar mı güzel kokar bilmiyorum. İnternet satışları falan var mı ama bakın. Baktınız mı bu? Bunu kesin alın. Var ya mis gibi kokuyor gerçekten. Muazzam.
Evet, şimdi kayınvalideciğim geldi. Kahve içtik. Bilmiyorum selam vermek ister mi ama fazla kameralara çıkmak istemiyor. Vermek ister misin? <laughs> Bir selam de.
Merhaba.
Gelinini öv biraz.
Gelinimi övme.
Arkadaşlar utanıyorlar, çıkmak istemiyorlar. Bak hemen utandı.
Gelinimi övmeme gerek yok.
Anında utandı.
Biliyoruz, herkes biliyor.
Tamam bak şimdi geçenlerde bir soru gelmişti, onu soracağım sana. Seni fazla sıkıştırmayacağım, tamam mı?
Tamam.
Beni ilk gördüğünde, ilk tanıştığımızda ne hissettin, ne düşündün?
Ne düşündüm?
Hadi cevapla bakalım. <laughs>
Ay çok güzel kızmış dedim. <laughs> Çok güzel dedim.
Başka memnun musun gelinin olduğum için?
Çok memnunum. Niye memnunum? Oğlumla sen mutlu ol, bizim için en önemli şey o. Siz mutlu olduğunuz için biz de mutlu oluruz.
Ben kayınvalidemle daha Mert'le iki haftalık sevgiliydik. Tek başıma tanıştım size gelip, hatırlıyor musun?
Evet.
Ve çok komik bir anımız var. <laughs> Bana çay ikram etmek istiyor. Ben sevmiyorum diyorum. <laughs> Kek yapmıştım galiba o gün.
Ya evet.
Sevmiyorum diyorum. İşte bir sürü şeyler sayıyor bana.
Ne ikram ettiysek sevmiyorsun.
Ve kahve. Düşünün ki ben kahve kolik bir insanım. Kahveyi bile sevmediğimi söyledim.
Hmm.
Su içmeden öyle ayrılmıştım oradan. Çok utanmıştım ama. Uzun bir süre yemek yememiştim sizde. Mert dışarıdan söylüyordu, hatırlıyor musun?
Ha, ilk tanışmada olur ki o kadar.
Sonradan yavaş yavaş. Öyle arkadaşlar, alıştıracağım. Onları da alıştıracağım. <laughs> Gerçekten kayınpederimi de kayınvalidemi de alıştıracağım videolara. Yavaş yavaş artık. Hele bir de kayınpederimi tanısanız aha.
Oo.
Tam bir şenlik olur buralar.
Bir de hele gününde olursa.
Aynen, tam şenlik olur buralar.
Hmm.
Ama alıştıracağım. En kötü yazın hep birlikte tatile gideceğiz inşallah. Orada mecbur artık kameralara çıkacaklar.
<laughs> İnşallah.
Yapacak bir şey yok. Şimdilik kapatıyorum. Daha sonra kayınvalidemle görüştüreceğim sizi yeniden. Saat sekize geliyor. Mert daha yeni çıkmış, geliyormuş, yoldaymış. Ben de şimdi hemen tavuğumla patatesi fırına süreyim. Hemen bulgur pilavımı yapayım. Kayınvalidem de şimdi gitti. Ne, ne yapıyorum ben şu anda? Aa, Mert ekmek al demem lazım. Fırın kapanmamıştır inşallah. Bir dakika, ben gidiyorum. Birazdan görüşürüz. Evet, şimdi yemeğimiz hemen fırına gidiyor arkadaşlar. Biraz böyle suyunu ekledim. Patateslerim ve tavuğum. İki tane biber attım. Hemen şu fırının kapağını açayım. Ve hemen şimdi sizlere hızlandırılmış bir şekilde bulgur pilavı yaparken göstereceğim.
Videoyu editliyordum ve kapanış yapmamışım. Kapanışı yapmaya geldim yanınıza. Şimdi e, saat on buçuk falan kayınpederim aradı Mert'i. E, sanırım abisi kalp krizi geçiriyormuş. Tam biz de anlamadık ama Mert apar topar indi şimdi hastaneye götürmek için. Bakalım şimdi Mert'ten haber bekliyorum ne olacak. Ben de artık kapanışı yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Ne çektim ne çekmedim inanın ki bilmiyorum ama böyle ortaya karışık bir vlog oldu. Kaç gündür vlog atmıyorum. Ee, o yüzden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum ve kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.